Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Herkese merhaba. Tekrar döndük mutfaklara. Çokça yorumlar geldi. Daha doğrusu sosyal medyadan 3 aylık bu süre içerisinde neden videolar gelmiyor gibi yorumlar oldu. Herkese çok teşekkür ediyorum ilgisinden alakasından dolayı. Bugün merhaba demek istedim sizlere. Ne yapıyoruz şimdi bugün? Şöyle göstereyim. Bunlar barbunya. Şöyle soğanları iri iri kestim. Burada da mercimek yapacağız. Bu da mercimeğimiz. Şimdi şu kamerayı nasıl bir açıyla koyalım? Hem sohbet edelim hem de bir yandan şöyle salçadan tripod olur mu? Olur, neden olmasın? Ya da şöyle mi koyayım? Ben ama bir şey anlatmayacağım, çalışacağız. Değil mi? Ne yapacağız? İşte araya 3 aylık zaman gelince böyle oluyor. İnsan şaşırıyor değil mi? Ne yapacağımızı şaşırdık. Herkes iyidir umarım. Keyifler yerindedir. Pozitif enerjidedir. Özledim sizleri gerçekten. Peki. Şöyle yapalım bakalım. Şöyle koyalım. Hiçbir şey göstermiyor. Ama olsun. Bu arada ben bir yandan konuşayım, zaten sesim geliyor. Şöyle şunu çıkarayım. Görünüyor mu? Görünüyor. Şunu da çıkarayım.
Şöyle eğilim. Evet, ben de görünüyorum. Yeni bir şey yapmaya karar verdim. Bundan sonra alışveriş yaptığımda değer verdiğim, içime sinen, beğendiğim, hoşuma giden bazı ürünleri sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi turşu. Turşu kurdum. Çok güzel oldu lahana turşusu. Bak göstereyim size ama turşu bitti de şeyi kaldı. Suyu kaldı. Şu berrak turşularını tripod yapalım. Biraz içinde de kalmış. Görünüyor mu? Görünüyor. Harika. Lahana turşusu. Şahane oldu. Burada dursun. Sonra tabii turşu kurmak yetmez. Sadece lahana turşusu kurdum. Dışarıdan da turşu almak için bir araştırmaya girdim. Aklımda uzun zamandır bir marka vardı. Berrak. Berrak markası. Reklam olmuş olsun. Berrak turşuları. Bayağı bir araştırdım. Berrak turşularını da daha önce bir YouTube üzerinden çarşamba günleri yayınlanan bir platform üzerinden öğrendim. Duydum, hep kulak dolgunluğu oldu. Sonra bu berrak turşuları karşıma şöyle çıktı. Bunlar sosyal sorumluluk için ama böyle lanse etmeden, bu PR değeri yaratmadan, insanlara söylemeden, bağırmadan, çağırmadan Haytap'a destek oluyorlarmış. Sokakta, sokak dostlarımız var ya, kediler, köpekler, işte trafik kazası geçiren ya da bir şekilde zehirlenen ya da bakıma muhtaç hayvanların veteriner masraflarını karşılıyormuş belli bir oranda. O belli bir oran geçmesine rağmen de ödemeye de devam ediyormuş. Atıyorum 1000 liralık bir anlaşma yaptı. 2000 liralık aylık tedavi masrafı geldi. Bunu ödüyor. Aylık ödüyor hem de. Yani böyle yıllık yapalım, bir pazarlama şeyi olsun, bir şey olsun. Yani öyle garip seçenekler olmadan bir hayvan sever dostu olarak bunu yapıyormuş. Bundan dolayı da ben de onlara destek olmak istedim bu haberi duyunca. Zaten kavanozların üzerinde de yeni kavanozların üzerinde şöyle bir ibare yer alacak. Bir kuruşu Haytap'a gidiyor. Dolayısıyla zaten destek olmaya devam edecekler. Bir de kavanozlar üzerinden ekstra bir fon yaratıyorlar. Bir de yerli malı, memleketimizin malı. Bir de ben şeye çok saygı duyuyorum arkadaşlar. Bir işi tek bir iş konusunda uzmanlaşan markalara saygı duyuyorum. Şimdi Berrak turşularına girin sitesine bakın. Sadece turşu ve turşu türevleri üzerinde yoğunlaşıyor. Yani biz buna da girelim, şuna da girelim, peynir de yapalım, zeytin de satalım olayı yok. Turşu üzerine uzmanlar bununla ilgili bir takım çiftçilerle vesaire alımlar yapıyorlar ya da işte tarımı destekliyorlar, çiftçiler bunlar için ürünler ekiyorlar vesaire vesaire.
Dolayısıyla da böyle markaları desteklemek gerekiyor. Bundan sonra da böyle markalar karşıma çıktıkça bunları desteklemeye devam edeceğim. Önce deneyeceğim, tadacağım. Hoşuma giderse üzerine etiketini inceleyeceğim. Herhangi bir kimyasal içinde yok ise ve bizim vücudumuzun kabul etmeyeceği herhangi bir maddeler var ise bu aldığım ürünlerde bunları sizle paylaşmayacağım. Doğamıza, sağlığımıza iyi gelen şeyleri inceleyeceğim, sık dokuyacağım ve deneyeceğim. Bunları da sizinle paylaşacağım. İster yersiniz, ister kullanırsınız. Bir bilgi amaçlı paylaşmış olacağım. Yani bu da takdir sizin. Ben kapari turşusunu aldım, sarımsak turşusunu aldım. Çok beğendim. Normalde böyle çok çeşitli turşu yiyen bir adam değildim. Sadece kornişon ve lahana turşusunu çok seviyordum ama bu kavanozları alınca çok hoşuma gitti. Ayrıca şey açısından da güzel. Mesela seyahat ederken de yanınızda bunu götürebilirsiniz. Atıyorum mesela kampa gidiyorsunuz, motosiklet kullanıyorsunuz. Yanınıza fındık fıstık aldınız acil durumlarla. Küçük bir kavanoz turşu da götürebilirsiniz. Mis olur. Evet. Geçelim. Şimdi barbunya yapacağız. Mercimek yapacağız. Gene benim basitlerim diyorum. Tariflerim çok basit. Hiç öyle dallandırıp budaklandırmayacağız. Ne kullanacağız? Anne salçası kullanacağız. Burada bir anne salçası var. Biliyorsunuz domates mevsimi değil. Temmuz'a, Haziran'a kadar, Haziran Temmuz'a kadar domatese elimizi sürmüyoruz. Çünkü güneş görmüyor. Hiçbir besin değeri yok. Seralarda üretiliyor. Tatsız tuzsuz domatesleri Haziran gelene kadar, Temmuz gelene kadar uzak duruyoruz. Her şeyi doğal mevsiminde tüketiyoruz arkadaşlar. Mevsiminde olmayan şeyleri yemeyin. Çünkü onlar bir şekilde mevsimi değil, yani yetişmiyor. Ama hormonla, ama serayla, ama bilmem neyle falan filan yetiştirmeye çalışıyorlar. Siz de bunları talep ettikçe işte ne bileyim ozon ısınıyor, o ısınıyor, bu ısınıyor falan filan böyle doğal kirlilikler oluyor. Her şey zamanında ve doğalında güzel. Peki anne salçası kullanıyoruz. Zeytinyağı kullanacağız. Soğanları büyük büyük kestim. Soğanları önceden kavurmayacağım. Beraber atacağım içine. Bunun da fotoğraflarını Instagram ve blog sayfamda paylaşırım. Facebook'ta da paylaşırım. Oradan son halini görmüş olursunuz. Ama şöyle biraz hemen operasyonu size göstereceğim. Ne yapacağımızı. Evet. Soğanları kestik. Şurada bir ışığımızı açalım. Ekstra bir ışık olsun. Tamam. Şimdi bunda mercimek yapacağım. Bunda da barbunya yapacağım. Bunların önce bir altlarını açalım. Evet, bu açıldı. Sonra bunu açalım. Bu da açıldı. Evet, bunu şimdi şöyle bir tripod yapalım gene. Evet, bunu öğrendiniz değil mi arkadaşlar? Berrak turşuları. Eğer canınız turşu çekiyorsa, turşu kullanıyorsanız Bu markaya, o markaya destek atalım. Çünkü yani lezzeti kalitesinin dışında sokaktaki dostlara yardıma koşuyorlar. Hatta bir tane canım çekti şimdi. Şöyle bir sarımsak. Atayım. Evet. Ops. Bunlara biraz zeytinyağı takviyesi yapalım. Bol zeytinyağı, hiçbir zararı olmaz. Faydası var, zararı yok. Yalnız kalorisi yüksek, dikkat edelim. Bunu bazı... Hop, yağ bitti. Bazı sporcular, vücut geliştiricileri böyle her sabah bir yemek kaşığı yüksek kalorisi olduğu için atıyorlar ağızlarına. Ki fazla kalori şey olsun diye. Açamadım. Biraz havasını alalım bakalım. Ops. Gördünüz mü? Havasını açtık mı? Aldık mı? Mis. Dali hoş geldi. Dali gelsin, Dali'nin bir şeyi yok. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Biraz ısınırken de anne salçasını, görünüyor mu şöyle? Anne salçasından bir kaşık buna, bir kaşık buna, bir kaşık daha buna, bir kaşık daha buna atıyoruz. Bunu dolaba kaldıralım. Evet, şunları bir şöyle halardan bir karıştıralım. Şimdi ne yapıyoruz? Biraz baharat yapalım değil mi? Ne yapalım baharatlardan? Şöyle biraz karabiber yapalım. Bunların yerini değiştirelim bence, şöyle yapalım.
Evet. Biraz şey attık. Ne attık? Karabiber attık. Ne o, bir tane şey var. Meşhur olmuş, fenomen olmuş. Tuzları şöyle mi atıyormuş? Ne yapıyormuş böyle? Kimdi o adam? Nusret midir? Ha, Nusret diye bir adam var. Videolarını izliyor musunuz? Adam dünya çapında meşhur oldu. Şöyle. Evet, tuz da attık. Sadece ısıtıyoruz. Antrenman yaptırıyoruz bunlara. Evet, tuzumuzu attık. Ha. Bizde baharat bitmez. Biraz kimyon atıyoruz. Kimyon olmazsa olmaz. Kimyon attık. Başka ne atacağız? Ha. Şey yapalım. Zerdeçal. Ops. Zerdeçal da attık. Kekiğe gerek yok. Karıştıralım. Evet, turşu konusu önemli arkadaşlar. Özellikle kış aylarında bu lahananın içinde olan çok enteresan şeyler var. Yararlı mevzular var. Özellikle bu fermante olan tarhana, turşu vesaire gibi şeyleri iyi tüketmemiz gerekiyor. Onları bir araştırın internetten. Lahana, turşunun faydaları. Bunlar hep böyle bağışıklık sistemimizi kuvvetlendiren, güçlendiren şeyler. Eğer hasta olmadan zamanında tüketirseniz bunları hiç hasta hasta olmazsınız. Bütün hikaye bağışıklık sistemi. O ayakta durduğu sürece siz de ayakta kalırsınız. Onun için bu fermante yiyeceklere özen gösterin. Yoğurt, kefir, bunu da yapacaktık. Yoğurt, kefir, turşu. Ops. Bu kadar işte ya. Yemek dediğin şey çok basit bir şey. Yapıyorsun oluyor. Soğan, mevsimindeyse domates, değilse kurduğun salça. Malzemeyi atıyorsun. İçine baharatları atıyorsun.
Eğer et seviyorsan, paran da varsa gidiyorsun kıyma alıyorsun. Yoksa böyle etsiz de olur. Hatta etsiz daha, daha güzel olur. Evet, bu da mercimek. Mercimeği de attık. Bunu da karıştıralım. Bakın manzara böyle. Bu zeytinyağlı barbunya olacak. Bu da mercimek yemeği. Şimdi bunları yaptıktan sonra sizi fazla uzun tutmayayım. Dediğim gibi fotoğraflarını çekerim. Instagram'da paylaşırım. Diğer sosyal medya hesaplarında da açıklamalar kısmında var. İsteyen abone olabilir, beğenebilir. Sohbete katılın arkadaşlar. Muhabbeti ilerletelim. Soframızı yeniden kuralım. Herkesi mutfağa davet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.